Yeni videoya başladık. Bugün Buca'ya gidiyoruz. Biz hazırlandık. Egen şimdi, daha doğrusu ben hazırlandım. Egen yemek yapıyor. Sonra da çıkacağız. Bir çıkmadan önce hemen kombinimi göstereyim. Sonra da çıkalım. Bir iş gününden daha herkese günaydın. Hava çok kapalı. Ama kapalı olunca burası çok güzel görünüyor. Yürüdüğüm üst geçit, üst geçit, üst geçit. Üst geçidi göstermek için video açtım. Biz şimdi spora geldik. Biraz bugün konu girişini yapamadım çünkü iş çok yoğundu. Ama bundan sonra evde de çekerim. Biz spordan çıktık şimdi. Ben Ege'nin yanına gideceğim ama havanın ürkütücülüğünün güzelliği bir tık hoşuma gitti. Çok güzel. Bir iş gününden herkese günaydın. Biz dün biraz içtik. Şöyle planlı bir şey değildi. Ege'min ataması gerçekleşti. Artık ikinci müdür oldu. O yüzden onu kutlayacaktık. Ama böyle çok derin konular ve dedikodular döndüğü için orayı asla ve asla çekemedim. Çünkü çekseydik büyük ihtimalle bundan sonra hayatıma sadece üç kişiyle devam edebilirdim. O yüzden çekmedik. Şimdi de Buse'ciğimin yanına kahve içmeye gidiyorum. Oradan da bir cumartesi mesaisine doğru yol alıyoruz. Akşam ne olacak bilmiyorum. Akşam da bir şeyler olursa çekerim. Sadece bir genel bilgilendirme yapmak istemiştim. Görüşürüz. Işık çok kötü ama bu şartlarda video çekmek zorunda kaldım. Egehan'a uzaktan kumandalı araba aldım. <laughs> Hediye. Şu an ne tepki vereceğini çok merak ediyorum. Hediye paketini açarken de videoya çekeceğim. Sesim yankı yapıyor, çok özür dilerim. Daha fazla konuşmayayım.
Vay. Ferrari almış bana.
Evet.
Salak mı? Bir de uzaktan kumandalı.
Evet.
Ben s*** puppet için. Teşekkür ederim aşkım.
Rica ederim aşkım.
Biz uyandık şimdi. Tatil yolculuğuna başlıyoruz. Rota Aydın. Ama tam olarak koy mu, sahil mi, asla ne olduğunu bilmiyorum. Görüşürüz.
Zeus mağarası yazıyor ya.
Götüne girsin o.
Biliyorum kanka, gideriz.
Allah için gidelim oraya. Ne olursunuz gidelim.
Tamam oğlum, gideceğiz. Gideceğiz zaten ya, merak etme.
Ama Zeus mağarası çok soğuk biliyorsunuz değil mi?
Biliyorum, oraya giremezsin zaten suya.
Tamam daha iyi.
Girilir oğlum, ben girdim.
Ben girerim.
Ben de girdim ama şu an çok soğuk, bilmiyorum.
Ben de girerim.
Gireriz ama.
Ya ne olacak soymuş kanka.
Şifalı oğlum su, huzur verir. Düzgün su.
Ben girerim ama. Ben şimdi içeceğim.
Kanka çok...
Geçen gün eğer o
Bak zaten bir dakika takılırız merkezde, sahilde falan, sonra Milli Park'a doğru.
Hı. Bayağı güzel.
Bu yarışma en çok duran kazanır. Tamam. Ne yapıyor?
Ege yapma onu.
Bekle bekle, bozma, bekle.
Gel bizden.
Gözüm çarpacak.
Ege bir daha yap. Kafa başı daha yap, bir daha yap.
Dur dur bak şimdi gel gel. Bak bir.
Evet. Geldi.
Ne kadar. Buzlar erimedi değil mi?
Yok kanka.
Güzel.
Orada dağdan su akıyor, gördün mü? Dağdan su akıyor orada. Koy bitiyor ya, başka bir şey başlıyor. Oradan su akıyor dağdan.
Evet tamam.
Kayadan atlamıştım.
E, sen ama çok eskiden.
Çok eskiden ben çocukken geldim. Kayadan atlamıştık biz. Buradan metal şey vardı, merdiven vardı aşağıya. Havuz merdiven.
Evet, o zaman bu, bunlar yoktu zaten.
Aynen, bunlar yoktu. Şuradan merdiven vardı, iniyordu. Şu kayadan atlıyordu insanlar hep.
Ya çünkü burada en son işte bir böyle kayadan atlayıp beynini yardı.
Öyleymiş.
Aynen öyle olunca burayı kapattılar artık yürümeye.
Aşkım, buranın hikayesini anlat isterim.
Aşkım Zeus gelip burada günahlarından arınıyormuş işte.
İkinci hikaye neydi?
İkinci hikayede Kleopatra gelip yıkanıyormuş burada.
Suyu çok güzel ama keşke inebilseydik.
Yapacak bir şey yok o zaman, hadi gidelim.
Herkese yüzüm gözüm şiş halde tekrardan merhaba. Bugün de benim yeni işim için sağlık kontrollerim vardı. Sağlık kontrollerim vardı. Hastaneye gittik sabahtan. Öğlene kadar sürdü ama yapılan tetkikler bana çok ağır geldi. Geldiğimden beri eve uyuyorum. Ama hallettim. O yüzden kafam çok rahat. Sadece bir bilgi vermek istedim. Bugün de evde sadece uzandığım, <laughs> kitap okuduğum bir bölüm oldu hayatım için. Böyleydi. Yarın da artık iş günü. Yarın da görüşürüz. Günaydın. Bugün daha yeni başlıyoruz. Dün resim yaptım. Resim yaptığım videoyu da linkini buraya bırakırız. Onu normal ayrı bir videoda çekeceğim. Çektim daha doğrusu. Ee, dün başka hiçbir şey yapmadık. Sonra sahile indik ablam ve kardeşimle. Bu kadardı. Bugün de işe geldik. İş günü. Böyle bir şekilde denetim yapıyorum şu an. Bu hafta son haftam yeni eski iş yerimdeki. Bu kadar. Hepinize iyi haftalar dilerim.